Dünya Covid'in ardından yeni bir salgın endişesi yaşıyor. Dünya Sağlık Örgütü Afrika'yı etkisi altına alan maymun çiçeği virüsü salgını nedeniyle küresel acil durum ilan etti. Sağlık Bakanlığı ise özellikle Afrika kıtasında görülen maymun çiçeği vakasına Türkiye'de rastlanmadığı ve henüz herhangi bir kısıtlama veya ek tedbir ihtiyacının bulunmadığı açıklamasını yaptı. Maymun çiçeği hastalığında ilk belirtiler virüsü kaptıktan sonraki beş ila yirmi bir günde ortaya çıkabiliyor. Virüs genelde yüksek ateş, baş, sırt ve kas ağrısı, lenf bezlerinde şişlik, yorgunluk, üşüme, titreme ve ciltte su çiçeğine benzer kabarcıklara neden oluyor. Özel bir tedavi yöntemi olmayan hastalığın tedavisi antiviral ilaçlarla yapılıyor. Yakın temas yoluyla yayılan maymun çiçeği virüsü genellikle hafif seyrediyor ve nadir durumlarda ölümcül oluyor.